Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı nüfus olarak Esenyurt'tan sonra İstanbul'un ikinci büyük ilçesi Küçükçekmece'de yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar alacağız. İyi seyirler efendim. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomuzda sadece hangi partiye oy vereceklerini yayınlıyoruz. Kardeş kanalımız İstanbul Times Haber'de de yorumlu ve uzun halini vereceğiz. Eğer daha bu videonun montajsız ve yorumsuz detaylı halini izlemek istiyorsanız kardeş kanalımız İstanbul Times Haber'i ziyaret edin. İyi seyirler.
İyi Parti diyoruz.
İYİ Parti'ye yazdık.
Ben her zaman C H P'liyim ben.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
C H P'ye.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
İyi Parti de olabilir, C H P de olabilir.
İyi Parti önce söylediniz. İmamoğlu'nun hizmetlerinden memnun muyuz değil miyiz?
Çok memnunuz.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz? Abla siz de gelin.
Abi o bize kalsın. Cumhuriyet Halk Partisi daha önde gözüküyor.
Uygun değil ama toplum bunu böyle uygun görüyor.
Bakacağız. Ha, ironi.
Aynen, ironi yap.
Teşekkür ederim. AK Parti, AK Parti'ye yazdık, tamam.
Cumhur, Cumhur, Cumhurbaşkanı.
Peki C H P diyelim.
Aynen C H P diyelim.
Peki efendim. Ekrem'in en büyük C H P.
Tamam.
C H P.
C H P gönlüm var.
Evet.
Ben şahsen oyumu kime yazarım biliyor musun? C H P'ye yazarım. Niye C H P'ye yazarım? Ya İYİ Parti'ye ya C H P'ye. Çünkü bu bloğun karşısında en büyük kim var? Bu ikisi var. Ben gidip geleceğe, Deva'ya, M H P'yi saymıyorum zaten. M H P işletme olmuş.
Baraj altı kalır mı M H P?
M H P zaten bitti ya.
Millet İttifakı'na. C H P.
C H P'ye vereceğiz.
Söylemek istemiyorum.
Eyvallah, o da cevap bizim için.
İstersen söyleyebilirim de ya.
Söylesen çok iyi olur.
Tayyip amcama verecek bizim başka.
Parti'ye yazdı.
O bana kalsın.
O da cevap.
C H P'ye veririm, başka vermem.
Vallahi C H P'den başkasına vermem ben.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
Formundasınız efendim.
Çok teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz, memnun oldum. Videolarımız nasıl? Memnun musunuz?
Perişan. Senin videolarına ben bayılıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Nerede abim, nerede diyorum acaba? Buraya ne zaman gelecek ki abimle bir görüşeyim, bir konuşayım.
Çok memnun oldum efendim. Allah razı olsun.
Vallahi memnunum.
Bu pazar seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz efendim?
Ben bu pazar seçim olsa oyumu demokrasiyi savunan, insan haklarını savunan, sosyalizmi savunan H D P'ye veririm efendim.
evet. Halkların Demokratik Partisi.
Evet.
Tamam.
Gene AK Parti'ye vereceğiz çünkü yok öbür Ama dış güçler, iç güçler dedikleri var ya.
Hem eleştirme AK Parti diyorsun. Muhalefet güven mi vermiyor size efendim?
Heh, babana rahmet. Onlar güven vermiyor.
Muhalefet güven vermediği için memnun olmasam yine AK Parti'ye vereceğim yine diyorsun.
Vereceğiz.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomuzda sadece hangi partiye oy vereceklerini yayınlıyoruz.
Kardeş kanalımız İstanbul Times Haber'de de yorumlu ve uzun halini vereceğiz. Eğer daha bu videonun montajsız ve yorumsuz detaylı halini izlemek istiyorsanız kardeş kanalımız İstanbul Times Haber'i ziyaret edin. İyi seyirler.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Bir gerekçeniz var mı, neden C H P?
Yani onlar gençlere daha fazla imkan sunduğunu söylüyor.
Tamam.
Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi.
C H P'ye.
Abi ekonomi çok kötü.
Abi reise vereceğiz abi. Kime vereceğiz? Bak cami, bak cami ezan okunuyor.
Tamam.
Biz ezanlara şey hasretiz. Ezana eskiden ezan okunuyor muydu?
Eskiden derken Menderes'ten bu yana, elden bu yana okunuyor.
Hayır, okunmuyordu ya.
Olur mu? Menderes geldi ele de ezanı yine Arapça yaptı.
Adamlar camileri yaktılar.
Eza, eza, Bir dakika, ezan bu hiç eksilmedi efendim.
Camileri yaktılar kardeşim. Camiler yandı kardeş, bilmiyor musun sen?
Yok, hangi cami yandı?
Camiler yanmış ha.
Hangi cami yandı? Bir söyleyeyim
Açıklayacaklar. Bekliyorum ben de. Açıklayacaklar.
Hiçbir cami yanmadı. Sadece Cumhuriyet'in ilk yıllarında bazı camiler ihtiyacından fazla oldu diye kapatıldı.
Hayır, Hayır. Hayır kardeşim, camiler yandı. Camiler yandı.
Yanabilir. Yangın oldu mu her taraf yanıyor. O ayrı bir şey ama bilerek yakmadı kimse.
Hayır kardeşim, Ha, reisimiz öyle diyor. Cami yandı kardeşim.
Hangi cami yandı?
Bilmiyorum, açıklayacak işte. Yalan mı söylüyor reisimiz? lütfen yani lütfen.
Bilmem ben şu an Ben kırk yıldır İstanbul'dayım, ben cami yanı görmedim.
Evet. Kardeşim,
Haber kötü diyor. Halk T V'de iyi diyor. Ona bakmayın.
Abi Halk T V aldır mı kardeşim?
Kendi fikrinize bak. Eyvallah.
Halk T V bakma.
İmamoğlu'na.
Yok kardeşim yok. Bak ben Halk T V izliyorum.
Ak- Eyvallah.
Halk T V'de görüyorum. Bunlar çok kötü insanlar.
A K P izlerseniz öyle.
Bunlar çok kötü insanlar. Öyle diyorlar.
Onlar değil abi. Sizin kendi fikriniz de önemli.
Kardeşim benim fikrim ne olacak? Fikrimi söylesem içerideyim.
Ali, Ba- Ali Babacan'ı isterim, İmamoğlu'nu isterim. Ankara Aa, orayı da yazalım.
Yazalım İmamoğlu.
E,
Yine aynı partiye veririm.
Aynı derken?
Ha, hazırdakine.
AK Parti'ye yazalım.
Evet.
C H P'ye veririm tabii.
C H P'ye.
Siz nasılsınız?
Sağ olun. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Çok kötü gidiyor. Nasıl gidecek?
Burada mı oturuyorsunuz?
Evet, doğma büyüme cennetliyim.
Peki. Cennetlisiniz. Allah kimseyi cennetten ayırmasın.
Amin. Diğer tarafımız da.
İmamoğlu dedi ya, cennette meydan açtı diyecek.
Evet, evet.
Güzeldi.
Yetişemedim ya, misafirim geldi dükkana.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz?
Kime vereceğimiz belli. Mevcutlara vermeyeceğiz.
C H P diyebilir miyiz? Yazalım C H P yazalım.
Diyebiliriz tabii ki.
Bugün için Cumhuriyet Halk Partisi düşünüyorum.
Tamam.
Yani şu an kararsızız. İzliyoruz, bakıyoruz.
Ben H D P'ye oy vereceğim.
H D P'ye.
Vallahi kararsızız, kararsızız.
Benim veri kararsız.
Kararsız.
Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz?
İmamoğlu ya da Kemal Kılıçdaroğlu.
Ülkü kökenliydim.
Beraber yapalım.
Devlet Bahçeli oraya gittiği zaman değiştim. C H P'li oldum.
Tamam.
Tamam.
Kime oy vereceksin? C H P'ye mi?
C H P'ye.
Ben ülkücüyüm. İyi Parti'ye vereceğim.
Tamam.
Teşekkür ederim sevgili meslektaşım. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Tam geçim, ekonomi evet şartlar zor. Çünkü dünyada ciddi anlamda bir kriz var. Ekonomik kriz var. Bunu sadece global bir kriz var. Bunu Evet.
AK Parti'ye dediniz. Diğer
Yukarıdan bakmayı sevmeyiz biz bakış açısı olarak.
Allah vermiş abi, sen yapacağın bir şey yok.
Tabii.
Geçmişte basketbol var galiba, basketbol.
Evet, oynuyordum. Birkaç büyük kulüpte oynadım.
Maşallah.
Sakatlık dolayısıyla bıraktım.
Boy kaç efendim?
iki beş.
Maşallah. Şimdi ekonomi nasıl?
Şimdi yaşam derken hayatta kalma olarak mı yoksa istediğimiz şeyleri gerçekleştirdiğimiz yaşamak deyimi mi?
Nasıl anlarsanız.
Hayatta kalmak olarak evet hayattayız ama istediğimiz şeyleri gerçekleştirme kısmında problem yaşıyoruz. Çünkü imkanlar belli. Benim her zaman kendi düşüncem var. Orada şöyle, kendi fikrimi savunan şey bir e, bulaşık süngeri dahi olsa ona oy veririm. Benim fikrimi savunması önemli. Bugün benim fikrimi şu andaki iktidar savunmuyor.
Fikrinizi savunması mı, ülkeyi iyi yönetmesi mi?
Abi şöyle, benim fikrim...
Hak, hukuk.
Şöyle, hak hukuk zaten benim fikrimin olduğu taraf böyle. Benim istediğim şey insanların eşit olması, güzel bir hayat sürmesi. Eğer ki bunu savunuyorsa zaten abi oyumu şu anda C H P'ye yazabiliriz. Çünkü en büyük gücü elinde barındıran ve gerçekten...
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğiz.
Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yazdık. Çekmece'de.
Küçükçekmece'de mi?
Evet.
Bombok.
Peki bu pazar seçim olsa kime oy verecek?
Hiçbir partiye oy vermeyeceğim. Çünkü adam bulamıyorum.
Peki siz vermeseniz ben vermesem ne olacak? Neyle yönetilecek?
Memleket batacak, bırak bassın.
Şu anda kararsızım.
Tamam. İmamoğlu.
İyi Parti yatarım.
İyi Parti. Ekrem.
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık. Kararsız da diyebilirim.
Evet, kararsız, kararsız diyelim. Kararsız diyelim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Hiç güzel gitmiyor. Her taraf berbat. Ben emekliyim, emekli maaşı alıyorum. Emekli maaşım.
Birisi dedi ki yol, köprü, baraj, İHA, SİHA uçuyoruz dedi.
Köprülerin, barajların kemirmeye başlasınlar. Barajlarıyla beraber koy, ekmek arası yesinler.
Ekmek arasına koyalım
Beni asfalt doyurmuyor, beni köprü doyurmuyor. Benim arabam yok ki ben köprüden geçeyim. Sadece ben olayı değil. Tüm insanlar köprüden, genel olarak konuşuyorum ben.
Genel, genel,
Köprüden geçip geçip bedava geçmiyorlar. Vergisini verdi köprüye bir de para ödüyorlar. Hala köprüden, yoldan, asfalttan bahsediyorlarsa o insanlar kış uykusundan uyanamamışlar hala. Biraz daha
hem vergi veriyoruz hem para ödüyoruz. İlginç.
Ödüyoruz. Çok ilginç. Onun için ben neyi asfaltın neyini söylüyor, yolun neyini söyleyebilir.
Zaten paramızı ödeyip geçiyoruz.
Ekonomi krizi dağları aşmış. Ee, kiralar ayyuka çıkmış. İnsanlar sokaklara çadır kuruyorlar, evlerinden atılmışlar, icralıklar. Asfaltların neyini düşünüyorlar? Ben onun hiç anlam veremiyorum.
Doğru.
Önce yaşam, önce ekonomi düzelmesi.
Aç adama yol yapsan ne olur diyorsunuz.
Heh, yol ben şuraya basıyorum, gidiyorum evime. Bu beni ne, ne yapabilir yol? Yol beni doyuracak mı?
Önce mutfak kaynaması lazım.
Evet, aynen öyle. Bence çok ortalık kötü.
Peki, Bu pazar seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz efendim?
Ben C H P'liyim. C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
Ya C H P diyelim ama adaya bağlı yani.
Cumhurbaşkanı parlamentoyu soruyoruz biz. Milletvekili.
Anladım. Daha AK Parti'ye vermem o kesin de.
O zaman C H P yazalım. C H P çünkü. Yeni seçim.
Tabii ki C H P.
C H P.
Ben İmamoğlu'na verirdim.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
Ben kararsızım.
Kararsız.
İmamoğlu abi.
Siyaset yapmayalım.
Neredeyse cennette bizim fenomenimiz olacaksınız.
Tabii canım.
Sık sık görüşüyoruz.
Dostum, Devamlı.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi iyiyim Hüseyin abi, ne yapayım?
Yaşam, geçim, ekonomi.
Vallahi abi ben onlardan önce Hukuk, adalet, özgürlükler.
Hak, hukuk, adalet, özgürlük.
Özgürlük benim için o önemli.
Onlar olmasa öbürü olsa ne
Öbürü olmaz zaten, olmaz.
Efendim videolarımızı izliyor musun halen?
Tabii canım, çok beğeniyorum. Abu, yani aboneyim ben size.
Çok teşekkür ederim. Bu pazar seçim olsa kime oy?
Abi sen biliyorsun, benim söylememe gerek yok.
Bir daha söyle, bu ayrı video.
Abiciğim bu hükümet hariç kim gelirse onu destekleyeceğim.
Daha önce H D P demişsiniz, geçelim aynı karar.
Tabii, tabii.
H D P. E nasıl?
Berbat.
Berbat. Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy vereceğiz efendim?
Tabii ki C H P. Başka yok.
Cumhuriyet Halk Partisi. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor? Hanımefendi buyurun.
Senin nasıl gidiyor abi? Senin Sen sor.
Şimdi sorar, burada ben sorarım. Burada kral benim abi.
Ben öğrenciyim, halimi var sen anla yani.
Tamam işte söyle ki ben, ben anlıyorum da bir şey.
İşte hani şimdiden yüz bin lira borcum var benim K Y K'ya devletten. Faiz, faizi silmeseydi yüz bin lira borcumuz vardı abi. O da seçim geliyor da sildi yani.
Yapma ya.
Ümit Özdağ. Ee, Zafer Partisi sonuna kadar.
Ee, Zafer Partisi'ne.
Bu pazar ben ben sosyalistim, açık söylüyorum.
İşte hangisi? Parti söyle.
Ben C H P, oyum C H P'dir.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
Ne olursa olsun aynı Amerika'daki sistem gibi olacak. dört senede bir bir başkan istediği kadar da ülkesini, vatandaşını rafa, yani yok ne olursa olsun değişecek abi.
Ama kimse yapabiliyor.
Uzun vadeli bir, bir kalmayacak ya. Değişmesi lazım bence yani.
Tamam, hangi vergi değil, hangi partiye verecek?
Ya ben açık söyleyeyim, ben bak ben inkar etmiyorum. Ben üç sezon AK Parti'ye verdim.
Tamam, üç dönem evet.
Ama kesinlikle ve kesinlikle artık vermeyeceğim ya.
Tamam, kime vereceğiz?
Yani denemekte fayda var. Altılı masada da kim varsa.
C H P, İYİ Parti, Saadet, Demokrat, Gelecek, Devam.
Yani ben ben şu anda Meral Akşener'i iyi görüyorum.
Parti İYİ Parti'ye yazdık. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Şu an çok kötü.
Mutfaklara yansıdı tabii.
E, herhalde yani.
Kıymadır, yağdır, ettir.
O kiralar falan o biçim.
Aldı gitti.
altı yedi hele bu cennette on on iki bin liraya kiralar var.
Çok mu?
Düşün, asgari ücretle çalışan nasıl geçinecek?
Çok yüksek. İki, iki ay çay bir kilo ödesi.
Heh, yani ölsün gitsin daha iyi. Hele emekliyi sormayın. Hiç sormayın.
Emekli sormayın. Bu pazar seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz?
Hiç sormayın. Cumhuriyet Halk Partisi'ne tabii ki.
Tamam. Ee, ekliniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasıl?
Yaşam, geçim, ekonomi, çok teşekkür ederim.
Malum Türkiye gibiyiz.
Zor, Türkiye gibiyiz.
Zor.
Bu pazar seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz efendim?
Millet İttifakı'na verir.
Şimdi hangi parti? C H P.
C H P, C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
AK Parti'ye veririm.
Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yazdık.
Ha, ha.
Kılıçdaroğlu.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Vallahi yaşam her yerde kötü.
Emekli miyiz?
Küç emekliyiz.
İki emekli.
Vallahi asgari ücret maaşımız bankadan aldım, eve gelene kadar bitti. Ya benim oyum C H P'ye, kime vereceğim?
Gene seçim. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Tamam. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomuzda sadece hangi partiye oy vereceklerini yayınlıyoruz. Kardeş kanalımız İstanbul Times Haber'de de yorumlu ve uzun halini vereceğiz. Eğer daha bu videonun montajsız ve yorumsuz detaylı halini izlemek istiyorsanız kardeş kanalımız İstanbul Times Haber'i ziyaret edin. İyi seyirler.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.